Birinden ömür boyu aşk tavsiyesi alacak olsan kimden almak isterdin?
Ben birinden harika bir aşk tavsiyesi almıştım.
Ya.
Hemen onu anlatacağım. Ee, eşimle e, daha yeni tanışmıştık o zamanlar. Bundan yedi sekiz sene önce. Bir partide canım çok sevdiğimiz bir tanecik Özkan Uğur'la karşılaşmıştık.
Ah Allah rahmet eylesin.
Ee, Allah rahmet eylesin. Özkan e, abinin de böyle çok hoş, çok tatlı bir eşi vardır ve uzun yıllardır da birlikteler onlar. Ee, böyle ayaküstü sohbet ederken eşim demişti ki Özkan abiye, e, abi demişti ya ne kadar güzel bir ilişki bu, yıllardır devam ediyor, ne kadar tatlı görünüyorsunuz hala yan yana. Nedir bunun sırrı ya, var mı bir tavsiyen demişti. Özkan abi de bize bakıp demişti ki çocuklar tek bir şey söyleyeceğim, kurcalamayın demişti. O kadar doğru bir aşk tavsiyesiydi ki bu. Kurcalamayın. Bakın düşündükçe delirirsiniz. Yani her sorununuza cuk diye oturan bir şey bu. Evet, bence de hiçbir şeyi kurcalamamak lazım. Hele böyle aşık olduğumuz, sevdiğimiz, bayıldığımız biriyle olan ilişkimizi hiç kurcalayıp yıpratmamak gerekiyor. Ee, çok iyi dinledik biz Özkan abiyi. Şimdi Kanatçım'la sekizinci yılımıza giriyoruz.
Ay maşallah.
En iyi aşk tavsiyem buydu.